Sana ruhsat vermeyiz. Bu da ombudsmana başvurmuş. Ombudsman da demiş ki buradaki kaçakçılık 6136 sayılı kanundaki bahsi geçen kaçakçılık değil. Vergi kanunlarına uymama nedeniyle kesilen ceza bahane edilerek silah ruhsatı vermemezlik yapılamaz, yapılmaması gerekir anlamına gelen vergiyle dolaylı ilişkili bir konuda ilk defa yeni oluşturulan kamu denetçisi bir görüş vermiş. Bu ilginç oldukça. Danıştay tahsil zaman aşımı ile ilgili oldukça ilginç ve güzel bir karar verdi. Biliyorsunuz mali idare, vergi daireleri zaman aşımına uğratmamak için zaman aşımına uğrayacak olan alacaklarla ilgili en küçük para biriminden bir makbuz keser. Eskiden işte kuruşluktu, şimdi ne kadarlık, 1 liralık mı kesiyorlar bilmiyorum. Bir kuruşluk ya da liralık bir makbuz keser. Dolayısıyla o makbuz kesildiğinde, yani zaman aşımı, tahsil zaman aşımı süresi içerisinde 5 yıl içerisinde mükelleften 1 liralık ya da bir kuruşluk bile tahsilat yapsanız o 5 yıl daha zaman aşımına atar. Zaman aşımına uğratmamak için de vergi daireleri kendi ceplerinden, çalışanlar kendi ceplerinden para yatırarak makbuz keserler ve 5 yıl daha 5 yıl daha böyle uzatırlardı. <laughs> İşte Danıştay bir bakıma onu söylemiş. Demiş ki bu tür cüzi tutardaki ödemeler hayatın akışına, normal akışına, mutat akışına, iktisadi ticari icaplara uygun değildir. Hiçbir mükellef kendi aleyhine gidip de sırf zaman aşımını uğratmamak için işi gücü bırakıp bir kuruş 1 lira yatırayım da 5 sene daha başıma bela alayım diye bunu uzatmaz. Onun için bu tür ödemelerle zaman aşımı 5 yıl daha uzamaz diye tarihi bir karar verdi. Yani bunu bilmenizde fayda var. Oldukça önemli. Çünkü galübeladan kalan halen alacakların peşindedir Maliye Bakanlığı. Tamam, tabii ki mali idarenin görevidir tahsilat ama aynı zamanda Vergi Usul Kanunu'nda da 5 yıllık tahsil zaman aşımı diye bir hüküm var. Buna da dikkate alıyor olmak gerekir. Nasıl mükelleflere kanunun işte arkasından dolandı, yok muvaza yaptı, yok şöyle oldu, böyle oldu diye iddialarla suçlamalar yapılıp cezalar yazılabiliyor mali denetim elemanları tarafından. Mali idarenin de kanuni hakları kötüye kullanmaması ya da muvaza sayılabilecek işleri yapmaması gerekir. Bu karar da o yönüyle tarihi bir karar olmuş.
Bir başka tarihi karar da bana göre henüz daha Danıştay kararı haline gelmedi. Ancak vergi mahkemelerinden birkaç tane bu yönde karar çıktı. Biliyorsunuz incelemelere başlıyor. Özellikle son yıl incelemeye alınan mükellefler, yani zaman aşımının son yılı incelemeye alınan mükelleflerle ilgili olarak inceleme elemanları incelemenin bitmediğini, zaman aşımı içerisinde bitmediğini gördüklerinde, bitiremeyeceklerini fark ettiklerinde takdire sevk ediyorlar. Ve bir yandan da incelemeye de devam ediyorlar. İnceleme raporlarını yazıyorlar, hiçbir şey olmamış gibi. Ondan sonra bu raporları vergi dairesine veriyorlar. Takdir komisyonu bu raporu olduğu gibi takdir ediyor. Vergi inceleme raporu değil de sanki takdir komisyonu kararı gibi ilave bir yıllık süre içerisinde geliyor. Bazen bu katma değer vergileriyle ilgili de olabiliyor. Devreden KDV'yi azaltan takdirlere dönüşüyor. Bu konuda da vergi mahkemeleri bu böyle olmaz diyen, bu şekliyle zaman aşımından, yani takdir komisyonları zaman aşımından kurtarmak için inceleme sürecine getirilmiş bir şey değildir. Usul olarak böyle incelemeye başlanıp zaman aşımına uğrayacağı için oraya takdire sevk edilemez. Takdir komisyonu da hele böyle katma değer vergilerini devreden KDV'yi azaltan takdirler yapamaz anlamına gelen takdir komisyonu kararlarını reddeden kararlar vermeye başladılar. Bu konuyla ilgili de zaten soru da gelmiş. 31.12.2013 tarihinde yapılan tebliğ ile 2008 yılı defter ve belgeleri incelenebilir mi? İncelenemez de işte takdire sevk edilmiştir o. Takdir komisyonuna veri toplayabilmek için inceleme elemanı işte görevlendirildi numarası <laughs> yapılıyor. Ben vergi inceleme raporu değil, done raporu yazıyorum diyor inceleme elemanı. Bazen şöyle komiklikler oluyor. Geçen de geldi önümüze. İşte inceleme elemanı 2008-2009 yıllarını incelemiş. Pardon, 2007-2008 yıllarını incelemeye çalışıyor. 2007'yi takdir komisyonuna göndermiş. 2008 ile ilgili raporu kendi yazıyor. Daha henüz ortada takdir komisyonu kararı yok. Raporunda yanlışlıkla kendi rapor tarihini, numarasını, bilmem nesini yazıp devreden KDV'yi azaltmış. Ona göre 2008 yılında takdir etmiş, bir şeyler yapmış. Zaten o raporu okusanız hemen 2 yılı da bir kere reddetmeniz gerekiyor. Usul hatalarıyla dolu.
Bu odur. Yani 2008 31.12.2013 tarihiyle incelemeye alır da o günün akşamında da inceleme anlamsız hale gelir. Çünkü zaman aşımına uğrar. Yani incelemeye başlamış olmak zaman aşımını kesmez. Zaman aşımını kesen tek şey takdir komisyonundaki ilave bir yıllık süredir. Onun dışında kesmez. İkinci soru da vergi incelemelerinde bir yıllık olan süre uzatılabilir mi? Vergi incelemelerinde bir yıllık değildir süre. Ha şey diyorsunuz.
Tam inceleme.
Yeni düzenlemede süre bir yıllık tam inceleme süresi uzatılabilir. İlave süre verilebilir. Bu da bildirilir. 6 ay daha uzatıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam tam incelemeyi. Zaten başlangıçta kısıtlı başlamış 6 ay ya da daha kısıtlı süreyle alınmışsa ilave gene süre alabiliyorlar. Süre uzatıla şartları var mı? Mükellefe bildirme zorunluluğu var mı? Yok. Şartları niye uzattığını vergi inceleme biriminin sizinle paylaşması gerekmiyor. Yetmediği zaman diye uzatabilir. Size herhangi bir gerekçe göstermeksizin. Onun ötesinde mükellefe de bildiriliyor yalnız sürenin uzatıldığı. Yalnız bu kanunla, bu düzenlemeyle ilgili biraz konuyu sapıp soruları cevaplamaya da başlamış gibi oldum ama bununla ilgili olarak ilginç gelişmeler oldu. Bu bir yıllık süre, işte ilave süre de bitmiş olmasına rağmen bazı incelemelerde biz dedik ki bu incelemenin artık hükümsüz sayılması lazım. Sonrasında bitirdiniz bunu. Vergi inceleme birimi dedi ki bu vergi usul kanunundaki sürelerin sizin açınızdan hiçbir hükmü yok. Ne demek bu? Bu bizi bağlayan süreler, sizi bağlamıyor. Yani biz süresinde bitiremeyen inceleme elemanına niye süresinde bitirmedin diye sorup belki ceza verebiliriz. Disiplin soruşturması açabiliriz. Onun performansıyla ilgili bir değerlendirmede bulunabiliriz. Ama bu vergi incelemesini yok saymayı gerektirecek, hak düşürücü ya da yok sayıcı bir şey değil anlamına gelen bir yaklaşım belirlediler. Biz bu konuyu yargıda da gündeme getirdik. Henüz yargıda bu yönüyle bir kararda en azından benim elimde yok. Bu hak düşürücü süredir. Dolayısıyla zamanında bitmemişse inceleme artık bu işleme konulamaz anlamına gelen bir karar henüz yok. Ama biz ısrarla bunu ileri sürmek gerektiğini düşünüyoruz. Vergi Usul Kanunu'nun o hükümleri hepimiz için getiriliyor. Hem inceleme elemanları için hem bizler için getiriliyor. Bu konu gündeme getirilirken zaten mükellefin işte haklarıyla ilgili bir şey diye lanse edilerek getirildi. Gerekçesi de öyle yazıldı. Bakın işte artık ne zaman başlayıp ne zaman bittiği belli olmayan çok uzun süren incelemeler olmayacak. Belli bir süre içerisinde yapılacak, disipline olacak. Bitiremezse de problem olacak inceleme birimleriyle ilgili dendi. Şimdi biraz ona yan çiziliyor gibi durumlarla karşı karşıyayız. Yatırım indirimiyle ilgili ilginç halen problemler yaşanıyor. Yatırım indirimi biliyorsunuz, yatırım indirimi stopajına tabiydi. Ve yatırım indirimi stopajı yapılmışsa yatırım indiriminden yararlanan şirket kar dağıtırken ilave ayrıca kar dağıtımı stopajı yapmazdı. Şimdilerde halen o dönemlerle ilgili yapılan incelemelerde halen yatırım indiriminden yararlanan şirketler de var Anayasa Mahkemesi kararından sonra. Mali idare bu yatırım indirimi stopajına ilave bir kurumlar vergisi ya da nevi şahsına münhasır bir kurumlar vergisi muamelesi yapmaya başladı. Çok zamanınızı almayacağım, karışık bir konu. Çifte vergilemeyi önleme anlaşmaları çerçevesinde iadeler yapılıyordu yabancı ortaklara. Onları vermiyorlar. Yargı da bunlar haklı demeye başladı. Önceden haksız derken ilginç şeyler oluyor. Daha doğrusu 4. ve 3. dairede farklı kararlar var. Belki içtihatların birleştirilmesi yoluna gidilebilir ama bakalım ne olacak. KDV ile ilgili olarak önemli bir şey, onu bilmekte fayda var. Katma değer vergisi konusunda bir tarhiyat yapıldığında uzlaşmaya gitmişseniz 1 lira dahi olsa bir tutar var ve ana para diye ödemişseniz artık o devreden katma değer vergisi yok olmuş demektir. Dolayısıyla sanki halen devam ediyormuş gibi dikkate alamazsınız. Biz başka bir yönüyle bunu yargıya götürmüştük. Tarhiyat yapıldı. 100 liralık diyelim ki katma değer vergisi tarhiyatı vardı. Sıfırladı mali idare bu uzlaşma sırasında. Yani 1 lira dahi kalmadı. Biz dedik ki artık sıfırlama bir bakıma düzeltmedir. Dolayısıyla yapılan tarhiyatın reddi ya da ortadan kaldırılması anlamına gelir. Hem ana parayı hem cezalarını sıfırladıysanız devreden KDV'nin canlı kalması gerekir dedik. Onu da mali idare reddetti. Konuyu yargıya götürdük. Henüz Danıştay'dan bu çerçevede bir karar çıkmadı. Yani sıfırlandığı durumlarda dahi problem var. Hele bir ödeme yapılmışsa bana göre de doğrudur. Hiçbir şey iddia edemezsiniz. Özellikle 1 lira dahi olsa ödeme yaptığınız durumlarda.
Serbest bölgelerde elde edilen pasif gelirler, yani faiz ve benzeri gelirler serbest bölge istisnasından yararlanamaz diye Danıştay kararı var. Bilmenizde fayda var. Yurt dışından kullanılan kredinin örtülü sermaye diye nitelendirildiği durumlarda işte kur farkı da gider yazılamaz diye Danıştay'da verilen, daha doğrusu şöyle bir karar var. İlişkili şirket değil, dolayısıyla örtülü sermaye değil, o nedenle yazılabilir deniliyor. Mefhumu muhalifinden demek ki olsa yazılamaz anlamı belki çıkarılabilir ama onu şimdilik ihmal edelim. Buradaki olay ilişkili olmadığı için yazılır şeklinde. Bunun üzerinde durdum. Ciro primleriyle ilgili yüklenilen katma değer vergisi iade hesabında dahil olur mu olmaz mı diye. Konu mahkemede olumlu olumsuz vergi mahkemesi kararları var. Ama olumlu vergi mahkemesi kararları daha fazla sayıda olmaya başladı. Ama Danıştay kararı bekleniliyor. Aslında mali idare de bir yandan bu iddiasından vazgeçti. Yani ciro primlerinin bir iskonto olduğunu tebliğle kabul etti. İlave malın tabi olduğu oranda KDV'ye tabidir dedi. Bir yandan da bunun iade kısmı ile ilgili davaları devam ediyor. Bu noktada biraz da önümüzdeki dönemde olası düzenlemelerden bahsedip sözlerimi bitirmek istiyorum. Vergi Usul Kanunu'nun revize edilmesi gündemde. Baştan sona bir gözden geçirip yeniden yazma düşüncesi var. Biliyorsunuz Gelir ve Kurumlar Vergisi Kanunu'nun birleştirilmiş taslağı meclise sunulmuş komisyonlardaydı. Vergilemede mükellef hizmetlerinin etkinleştirilmesi başlığı altında bütün beyanname, bildirim ve formların gözden geçirilmesi ve mükelleflerin işlem yükünün azaltılmasına dönük bir çalışma var. KDV'de bütün tebliğlerin tek bir tebliğde toplanması diye bir çalışma başlamıştı. Şimdi onu birkaç gruba bölecekler anladığım kadarıyla. 2 ya da 3 tebliğ halinde ama gene toplulaştırılmış olarak çıkacak. E-fatura, e-arşiv, e-defter uygulamaları ile ilgili ilave düzenlemeler yapılacak. Ar-Ge teşviklerinde etkinliğin artırılmasına dönük bir takım çalışmalar var. İstihdam teşviklerinin daha sade ve etkin bir yapıya kavuşturulmasına dönük çalışmalar var. SGK alacaklarının da e-hacizle takip ve tahsiline dönük çalışmalar var.
Yatırım ortamının iyileştirilme, işte koordinasyon kurulu, işte eylem planı çerçevesinde bir takım çalışmalar yapıyor. Damga vergisi ve harçlar kanunu, vergi usul kanunun az önce bahsettiğim teşviklerle ilgili 6 yıl geriye gidip geri almaya ilişkin kısmının gözden geçirilmesi, sınai mülkiyet haklarının ticarileştirilmesi, Ar-Ge teşvikleri, katma değer vergisi iadelerine ilişkin genel olarak hükümlerin gözden geçirilmesine ilişkin düzenlemeler var. Bu istatistiklerden niye bahsediyorum? Bir yanlış algı var. O algıyı özellikle altını çizerek düzeltmek gerekir düşüncesindeyim. Özellikle bu konuda kalem oynatan üstadlarımız, arkadaşlarımız, akademisyenler bazen bizleri yanıltacak, mükellefleri yanıltacak rakamları paylaşıyorlar. Örneğin geçmişte yargıya giden konuların %90'ı mükellefler lehine sonuçlandı ya da sonuçlanıyor gibi konular ya da başlıklar eminim ki sizlerin de aklında bir tortu olarak kalmıştır. Şimdi bu yanlış. Hem doğru hem yanlış. Nesi doğru, nesi yanlış? Öncelikle bir Danıştay'daki 2012 sonu itibariyle dosya sayılarına bakmak gerekirse çok sayıda dosya Danıştay'da işte birikmiş vaziyette. 2011'de örneğin 55, yaklaşık 56 bin olan dosya sayısı 2013'e gene aşağı yukarı aynı tutarda devretmiş. 2013 yılı sonunda ne olacak? Bakalım, onun da envanteri yakında yayınlanır. Ama çok büyük bir ihtimalle benzer sayıda dosya gene 50 binler civarında bir dosya gene devam edecek. Yani Danıştay'ın iş yükü bu aflara rağmen 6111'in daha mürekkebi aslında kurumadı. Aflara rağmen giderek hızlı bir şekilde artarak hacmini devam ettirerek devam ediyor. Peki biraz hızlı gittik. Şöyle geriye alayım. Uzlaşmayla ilgili önce uzlaşmaya ilgili bilgi vereyim. Mükelleflerin tarhiyatları ile ilgili Maliye Bakanlığı'nın 2012 sonucunda paylaştığı istatistiklere göre uzlaşmaya giden dosyaların %95'inin ortalama uzlaşmayla sonuçlandığı ifade ediliyor. Yani 100 tane tarhiyatın 95 tanesi ya da rakamsal olarak da aşağı yukarı benzer yüzlük bir tarhiyatın 95'lik kısmı maliye idaresiyle uzlaşılarak sona erdirilmiş. Bunun anlamı ne? Yargıya demek ki incelemeler sonucundaki 100 dosyadan 5'i gidiyor. Ya da %5'lik tarhiyat yargıya gidiyor. Yargıya peki ne zaman gidersiniz? Büyük ölçüde kendinize, keyzinize, dosyanıza güveniyorsanız, kendinize haksızlık yapıldığı inancındaysanız, kuvvetli olduğunuzu hissediyorsanız gidersiniz. İşte kuvvetli olduğunu hisseden bir adam yargıya gittiğinde hakikaten de doğru değerlendirme yapmışsa çok büyük bir ihtimalle yargıda da olumlu neticelenme ihtimali var ve yüksek. O yüzden yargıya giden konuların büyük bölümü olumlu neticeleniyor denilir ve rakamsal olarak da bu böyledir. Bazı yıllarda %90'ı bulur olumlu neticelenme oranları. Büyük Mükellefler Vergi Dairesi işte paylaşmış. Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'nin 2012 yılı sonuçlarına göre %71'i Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'ne tabi mükelleflerde %71'i olumlu neticelenmiş. Mükellefler lehine neticelenmiş. %29'u da vergi dairesi lehine neticelenmiş davaların. Efendim? Bitti zaten, dur. <laughs> Son cümlemi bağlıyorum. Bu önemli. Sabrederseniz cümlemi bağlayayım. Mükelleflerinizi yönlendirirken aklımızda kalan bu hülasayla, yani %90 nasıl olsa yargıya gitsek kazanırız yaklaşımıyla götürmeyin. Yanlış yönlendirmiş olursunuz. Dosyaya bakın, dosyanın kuvvetine bakın. Hakikaten kazanma ihtimali var mı yok mu iyi değerlendirin. Ancak ondan sonra uzlaşmanın neticesi beklediğiniz gibi olmazsa yargıya götürün. Teşekkür ederim sabrınız için.
Değerli meslektaşlar, 50'ye yakın sizlerden gelen soru var. Sizden ricamız sabırla bu kısmı da beraberce sağlıklı bir şekilde tamamlamamızı teminen yerlerinizde oturmanız ve bir 15 dakika, bilemediniz yarım saat daha sabır göstermeniz. Aslında benim seminerimin ikinci bölümü daha vardı, biraz daha uygulamaya yönelik. Ama süre sınırı nedeniyle